Oh ya canım ailem ya. Sonunda hep bir arada yemek yiyebiliyoruz uzun bir aradan sonra ya. Ne zamandan beri çöpten yiyorduk yemeğimizi.
Ay evet yan fakir, sonunda adam akıllı yemek yiyebileceğiz ya. Ama olsun, bir tane hamburgerimiz var.
Evet ya, ne olacak ki, biz paylaşırız ya, bir tane hamburger hepimize yeter, hem üç beş tane de patates var, ne olacak?
Evet ya canım ailem benim ya. En azından hep bir aradayız ya. Bir tane hamburgerimiz var ama mutluyuz ya.
Evet ya, sonunda. Çok mutlu bir aile olabildik yeniden. <laughs>
Aa baba kapı çalıyor ya. Şu kapıya ben bakayım bir dakika. Allah Allah, kim ki bu ya? Niye geldi? Allah'ım ya Rabbim, bak bakayım oğlum.
Bakıyorum ben, bakıyorum. Aa asker amca, sen ne yapıyorsun ya bizim evimizde?
Evladım senin baban yok mu? Babanı çağır bakayım. Allah Allah çabuk. Ciddi bir iş bu. Devlet meselesi.
Tamam ya asker amca, niye kızıyorsun ki? Baba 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 bak bir.
Ne oluyor oğlum? Niye asker gelsin bizim evimize? Allah Allah, kim bakayım bu? Buyurun beyefendi, kime baktınız ya? Allah Allah. Kardeşim senin adın fakir değil mi? Sen askerliğini yapmamışsın. Yürü bakalım askere. Ne askerliği ya? Ben askerlik mi yapacağım bir de? Kaç yaşına gelmişim? Ben yapmam bu saatten sonra askerlik ya. Bana ne kardeşim? Alsaydınız götürseydiniz önceden. Arkadaşlar şu soğuk günlerde kahraman Türk askerimize ve polisimize destek olmak istiyorsanız her beğeni on mont, her abone de yüz mont olsun. Bunu askerlerimize ve polislerimize çok görmeyelim. Ne demek yapmam lan asker? Oğlum seni var ya çok fena döverim ha, vururum lan seni. Çabuk şu kıyafetleri al, geliyorsun bizimle. Al bakayım şu kıyafetleri, al bakayım sen şunları giy, hemen benimle geliyorsun. Of ya tamam ya geleceğim. Allah'ım yarabbim, ben nasıl bırakacağım ailemi ya. Hemen giyinip geliyorum komutan. Of ya canım ailem, ben askere gidecekmişim ya. Askerlik yapacağım, vatani görevimi yerine getireceğim. Siz beni burada bekleyin tamam mı? Ben geri döneceğim askerliğimi yapıp.
Oha babacım ya, sen de askerlik yapmadın mı? kırk yaşına geldin ya.
Evet ya fakir, sen niye hala askerlik yapmadın? Allah'ım ya Rabbim, biz ne yapacağız şimdi sensiz ya?
Dayanın ailem, ben geleceğim, askerliğimi yapıp hemen geleceğim, merak etmeyin. Hadi artık fakir, seni bekleyemem bak, içeri geleceğim vallahi seni zorla alırım ha. Çabuk diyorum, otuz saniyem var. Tamam komutan ya, geliyorum ya, üstümü giyinip geliyorum, bekle. Tamamdır komutan, giyindim. Nasıl bir asker olmuşum ya, iyi olmuş muyum bakın bakayım. Aferin asker, on numara asker olmuşsun. Şimdi seni götüreceğim. Karakolda eğitim vereceğiz, silah alacaksın artık eline, savaşmaya gideceğiz. Ne? Savaşmaya mı? Ama ben çok korkarım ya komutanım, ben savaşamam ki. Ne demek korkarım asker? Türk askeri korkmaz. Seni korkmayacak hale getireceğiz, merak etme sen. Tamam komutanım, gidelim hadi. Evet fakir, bizim artık karargahımız burası, karakolumuz burası, iyice bak. Komutanım çok iyiymiş ya, vallahi ben çok sevdim burayı, ben hemen yaparım askerliğimi. Seve seve yani, canımı bile veririm bu askerlik için. Vatan sağ olsun. Oradaki fakir değil mi ya? Allah Allah, bu da mı gelmiş askere? Ne yapıyor, gideyim bir bakayım ya. Fakir kardeşim ne yapıyorsun sen burada, askerlik mi yapacaksın ya? Vay anasını be. Vay zengin kardeşim, demek sen de askerlik arkadaşı yapmak da varmış ha bu hayatta. Vay be kardeşim ya. Ne zaman geldin oğlum sen? Bak dikkat et ha, Buralar bu aralar çok tehlikeli. Teröristler, mafyalar saldırı açıyor. Ne? Teröristler, mafyalar saldırı mı açıyor? Allah'ım ben nereye düştüm böyle ya? İnşallah bir şey olmaz. Ne oldu lan? Korkuyor musun yoksa? Az önce canımı bile veririm diyordun korkak. Yok ya, ne korkacağım, veririm tabii. Bu vatan bizim kardeşim, kimseye bırakmayız. Neyse fakir kardeşim, komutan geliyor, ben gidiyorum. Dikkatli ol bak ha.
Ay Arda ya, babaanne gitti, kaç haftadır yok, kaç aydır yok ya. Biz çok sıkılmaya başladım ben bu hayattan.
Nasıl yani anne, anlamadım ya. Biraz daha dayanacağız yani, yapacak bir şey yok. Babam gelesiye kadar böyle.
Yani ben diyorum ki yani şey yani acaba ben başka biriyle mi evlensem?
Anne ne diyorsun sen ya? Ben bunu duymamış olayım bak ha. Vallahi bak çok sinirlendim bak.
Ama oğlum baban da gelmiyor kaç aydır ama ben böyle yani yiyecek yemeğimiz bile yok artık yani çöpten yiyoruz. Zengin biriyle evleneceğim ben. Sen istesen de istemesen de.
Vallahi anne öyle bir şey olursa bu evden çekerim giderim. Babamla benim yüzümü bir daha göremezsin.
Sen bilirsin vallahi, ben kimseyi zorla tutmuyorum. Gitmek istiyorsan gidersin.
Anne oğlum ben senin, ne diyorsun böyle ya? Gidiyorum ben bu evden, bir daha da beni göremeyeceksin asla.
Of be, gidersen git, Allah Allah, bir tane mi çocuğun var sanki, bir daha yaparım ne olacak?
Vay, şuradaki Miray Hanım değil midir yo? Gideyim de onun yanına bir selam vereyim ya. Allah Allah, karının kocası yoktur.
Aa halo, hoş geldin, ne yapıyorsun? Bu araba senin mi? Çok güzelmiş ya.
Eyvallah benimdir ya Miray Hanım, isterseniz sizi akşam bununla yemeğe götürebilirim ha.
Olur vallahi ya, ben de sizin gibi zengin bir koca arıyordum zaten kaç gündür ya.
Vallahi ben çok zenginim ha. Benim karım olursan seni yaşatırım. Benim hem traktörüm var, döverim, biçerim var, biçerim, döverim var, her şeyim var ya.
Ay ne güzel ya, tamam akşam saat sekizde beni alırsınız.
Tamamdır ya, anlaştık, ben sizi akşam saat sekize alacağım.
Tamamdır aloha, şimdi görüşürüz, eve gidiyorum ben.
Görüşürüz ya Miray Hanım, hadi iyi günler. Oh be, sonunda askerliğim bitiyor ya. Bugün son günüm ya. Sabah olsun hemen eve gideceğim. Akşama evde olurum herhalde ya yarın akşam. Miray'ı çok özledim ya. Çocuğumu çok özledim. Fakir evladım, bak bakayım buraya. Buyurun komutanım, buradayım. Fakir evladım, sen bunca zamandır altı aydır çok emek verdin, çok çalıştın, çok çatışmalara girdin. Sana izin veriyorum. Bugünden eve gidebilirsin. Yarını beklemeye gerek yok. Bir uçak gelecek, helikopter, seni buradan kaldırıp götürecekler, tamam mı? Vallahi komutanım ya, çok sevindim, çok teşekkür ederim ya. Allah razı olsun sizden. Karıma, çocuğuma sizden, sizin sayenizde erken de kavuşacağım. Önemli değil evladım, vatan sağ olsun. Sen vatani görevini yerine getirdin. Bir on beş yirmi dakika sonra helikopter gelir gidersin. Allah yolunu açık etsin evladım.
Hadi bakalım evladım, yolun açık olsun, bahtın açık olsun. Hayırlı tezkereler. Sağ olun komutanım, gidiyorum ben. Allah'a emanet. Oh be, Allah'ım sonunda evime geldim ya. Miray'ı çok özledim. Aa o da ne ya? Miray kimle oturuyor içeride? O da ne ya? O içerideki halo ağa değil mi? Lan ne yapıyor bunlar? Yemek yiyor beraber ya. Allah'ım yarabbim ya. Miray bunu bana da mı yapacaktın ya? Allah'ım yarabbim ya. Ne yapacağım ben ya? Aldatılıyorum. Ulan halo ağa, sana gösteririm lan benim karıma yan gözle bakmak neymiş. Seni vurayım da aklın başına gelsin. Ulan ne yapıyorsunuz lan burada? Beni aldatıyorsun deme lan Miray. Ulan size göstereceğim gününüzü. Abo. Ula, ula fakir sen askerden geldin mi lo? Allah Allah, yakalandık Miray. Ula kardeşim sen bizi yanlış anladın ya, biz yemek yiyorduk ya.
Hayır fakir, biz yemek yemiyorduk. Biz artık beraberiz onunla. Hala ile evleneceğim ben. Senden boşanacağım. Senin gibi fakir istemiyorum. Ne zamandır yoktun zaten.
Ula oğlum sen ne diyorsun ya? Oğlum adamın elinde keleş var, bizi vuracak lo. Ne diyorsun sen? Sus bakayım lo.
Hayır Aloha, susmayacağım. Ben artık seninle beraberim. Fakiri istemiyorum. Çık git hayatımdan fakir. İstemiyorum seni artık.
Vay be, senin için yaptığım onca şeyden sonra Miray öyle olsun. Ulan Alava, senin de hesabını soracağım lan şimdi. Vuracağım lan seni. Ula oğlum delirme la, adam mı vuracaksın? Vallahi seni hapislerde çürütürler ha, beni vurma kurban olduğum. Ben gidiyorum zaten ya, Miray'ı sevmiyordum ben, yemek yedik o kadar ya, ben gidiyorum şimdi.
Ya Aloha ne diyorsun? Hani biz evlenecektik ya. Hani çocuklarımız olacaktı ya. Niye bırakıyorsun beni şimdi?
Ula bacım sen delirmişsiniz ya. Vallahi ben öyle bir şey demedim fakir kardeş. Çabuk çık git buradan. Ben de gelmeyeceğim bir daha Miray. Sen de bu adamla gidiyorsan git. Burası artık benim ve Arda'nın evi. Sen burada yaşamayacaksın.
Ya fakir ben nerede kalayım şimdi? Sokakta mı kalayım?
Bana ne? Nerede kalırsan kal. Beni aldatmadan önce düşünecekler. Alo sen de çabuk terk et burayı yoksa vuracağım seni. Tamam ya kardeşim, ben hemen gidiyorum. Piu. Kardeşim ben kaçtım ya. Hadi ya. Piu, ben gidiyorum ya. Vallahi Allah. Hadi bakalım Miray, sıra sende. Yallah.
Ya fakir ben nereye gideyim? Atma beni evden lütfen.
Yallah diyorum sana, yallah. Yoksa vallahi bak elimden kötü şeyler çıkacak ha.